Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin e, Haziran'ı yani Ayça Ayşin Turan Instagram hesabı üzerinden altıncı bölümden çektirdiği kamera arkası selfiesini işte sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için Ayça Ayşin Turan'ın yeni paylaşımını videomda düzenleyip kanalımda sizlerin beğenisine sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.